Herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet. Arılıktayız. Bölgemiz Adana. Kovan kontrolü yapıyoruz. Bahar bakımlarını yapıyoruz. Burada bir tane kovanım var. Sizinle birlikte kontrol etmek istedim. Bu kovanım Kasım ayında ana arısı değişti. Çiftleşmişti Kasım ayında. Kanalımda videosu var. Beni takip edenler belki hatırlar ya da bakmak isteyenler. Kasım ayında ana arısı çiftleşti arkadaşlar. Şimdi o kovanı birlikte kontrol edeceğiz. Evet. Açalım. Ne yapmış kovanımız? Ne durumda? Evet, beş çıta. Arılar artık faaliyete geçti Adana'da. Güzel polen geliyor. Evet, kartonu artık hafiften kartonları parçalıyorlar. Kendilerine yer açmaya çalışıyorlar. Evet. Bir çıta kaldıralım. Bakalım son çıtamız nasıl? Çıta boş. Fazla bir şey yok. Birazcık açık nektar var. Üstte de çok az bir şey var. Dışta hiçbir şey yok. Bayağı bir besin sıkıntısı var. Evet. Burada da üstte az bir şey kemeri var. Buraya yumurta atmış ana arımız. Şu bölgeye. Evet, yumurta atılmış. Anamız da burada. Bakın. Buraya yumurta atıyor. Diğer taraflarda kapalı yavru. Evet, gelen polene göre analar yavru alanını genişletti. Bugün on dokuz Şubat. Şubat bitti oldu. Bir tane de kapalı yavrulu çekelim. Maşallah. Evet. Pakete yaklaşmış. Bu bayağı da kararmış. Çıkmaya yakın. Şuraya da yumurta atmış ana arı. Bakın buralara da atmış komple. Bu yavrular da çıkmaya yakın. Evet. Diğer tarafı da aynı şekilde bakın. Bura komple larva yumurtaya doğru. Şuralar yumurta. Gayet güzel. Bir çıta daha çekelim. Şu iki çıta kapalı. Bunda da yumurta var. Yani üçüncü çıtaya geçmiş. Arımız beş çıta. Beşinci çıtada bir şey yok.
Evet. Evet. Bu çıtası da şuraya kadar kapalı. Orta sökülmüş, geri yumurta atılmış. Bura larva, arkası yumurta. Şurada açık nektar. Şöyle hafif kemeri var. Diğer tarafı da aynı şekilde. Gayet güzel. Evet, Kasım ayında çiftleşti bu ana arı. Çiftleşir mi çiftleşmez mi derken Kasım ayında anayı değiştirdiler. Ekim ayında getirdim bu kovanı buraya. Kasım ayında burada anayı değiştirdiler. Bir de duvar çıtasına bakalım birlikte. Evet, bu taraftaki duvar çıtası polenli, ballı. Burada biraz stoğu var besine. Arkada bir şey yok. Evet, besleyeceğiz bu kovanımızı. Bu kovanın havalandırması biraz zayıf. İlk fırsatta bu kovanı değiştireceğiz. Çünkü havalar ısınıyor. Bunun da altına bir havalandırma çözümü yapacağız. Genişleteceğiz sinekleri falan. Evet. Evet arkadaşlar, kovanımız bu şekilde. Şimdi bunu tabii ki hemen şurubunu vereceğiz. Birebir oranında hazırladığım şurubum. Evet, bu bunları biraz rahatlatacaktır. Çünkü gelecek olan yavrulara faydası olacak. Bu şekilde. Dışarıdan da artık narenciye var yakınlarda. Bahçeler var. Şeftali nektarı. Bilmiyorum, oralardan da yağmurdan fırsat bulurlarsa bir şeyler getirecekler. Evet, bu şekilde kovanı kapatıyorum arkadaşlar. Adana'dan herkese sevgiler, saygılar. Bizim burada iklim gereği artık kovanları açabiliyoruz. Bakımlarını yapabiliyoruz. Arılar uçuyor, polen getiriyor. Nektara, nektar var, hafiften geliyor. Ee, yani doğadaki bitkilerden sarı papatyalar açmış. Bakın yan tarafım komple hep hardal çiçeği. Yani onlardan polen geliyordur. Bu şekilde yani Adana'da arılar zaten kış boyu hiç uyumadı. Şimdi de böyle videoyu burada sonlandırıyorum. Hepinize bol bereketli bir sezon diliyorum. Arkadaki kovanlarım kaldı. Onları da kontrol edeceğim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Herkese hayırlı, bol, bereketli sezonlar diliyorum. Bakın burada böyle çiçeklerimiz de var. Yani bahar başladı.